Merhaba arkadaşlar. Elektrik devreleri temel e, mod, elektrik devreleri modellenmesi dersinin birinci haftanın üçüncü videosunu bitirdik. Şu anda dördüncü videoyu çekiyoruz. Üçüncü videoda arkadaşlar Structure with Time seçeneğini kullanmıştık. Format olarak nasıl uygulandığını göstermiştik. Şimdi e, dördüncü videomuzda da Structure e, formatının nasıl kullanacağını anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar, hatırlarsanız e, Structure with Time'da hem zaman hem de e, yap, işaretle ilgili bilgiler veriliyordu. Structure yapısında arkadaşlar A time kısmı boş, yani olmayacak. E, ve geri kalan e, ifadeler say, e, kitabınızda sayfa otuz ikide şekil bir altmışta olduğu gibi olacak arkadaşlar. E, şimdi ben e, bunu zaman kazanmak adına MATLAB'de e, ekrana yazdım arkadaşlar. E, birinci işareti sinüs olarak verdik arkadaşlar. İkinci işareti de kosinüs olarak verdik. Yatay ekseni de e, gördüğünüz gibi bu şekilde verdik sevgili arkadaşlar. Ve şu anda sistem tanım, tanımlanmış durumda, structure yapısı. Şimdi bu bununla ilgili, bu structure yapısı ile ilgili örnek dosyamız giriş dört adlı S L X dosyası. Şimdi onu da açmış durumdayım. Şimdi arkadaşlar bakın, burada e, işaret sayımız üç. Bakın birisi e, sinüs, diğeri kosinüs, diğeri de üçüncü işarette kosinüsün e, ikinci işaretin frekansının iki katı olan kosinüs işareti. Yani burada iki tane kosinüs, bir tane sinüs işareti var. Frekansları farklı olmak şartıyla. Dolayısıyla scope arkadaşlar üç tane e, blok bağladım. E, bakın e, blok ismini de aktif hale getireyim. Siz de canlı yayında görün nasıl aktif hale geldiğini arkadaşlar. Evet. Şimdi e, bu bloğun ayarına bakalım sevgili arkadaşlar. Input bloğun ayarına. Signal attributes'te bakın pot dimension bir. Çünkü bir bloğa bir tane işaret e, koydum. Diğerlerinin de ayarı aynı şekilde bakmamıza gerek yok. Dolayısıyla üç tane işaretimiz var. üç tane işareti farklı input, input bloklarıyla e, sisteme soktuk. Bundan sonra yapılması gereken şey nedir arkadaşlar? E, Configuration Parameters bloğuna, e, arayüzüne gidip buradaki ayarlara bakmak. Şimdi arkadaşlar solver'a bakalım. sıfırdan iki pi'ye kadar e, bir e, zaman aralığı var. E, type olarak fixed step seçtik. E, şimdi import export arayüzü önemli burada arkadaşlar. Bakın input seçenedik in, in bir, in iki, in üç. Her, her bir import bloğuna bir tane giriş olmak şartı. Toplam üç tane girişimiz var arkadaşlar. Geri kalanlar çıkış. Başka bir ayarımıza gerek yok. Formatımızı structure olarak seçili, seçtik arkadaşlar. Şimdi çalıştıralım dosyamızı.
Bakalım bir sıkıntı var mı sevgili arkadaşlar? Şu anda Command Window ortamından e, buradaki görmüş olduğunuz bilgileri okudu arkadaşlar. Sistem çalıştı ve şu anda scope'a bakıyorum. üç tane işaret görmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, üç tane işaretimiz var. Bu işaretler kitabımızda e, arkadaşlar şekil şekil vermemişim herhalde. Arkadaşlar yok, vermişim vermişim. Şekil bir nokta altmış beşte arkadaşlar. Buraya da kitabınıza da bakayım. Bakın şu şekil bir nokta altmış beş e, eğrisinde, scope eğrisinde gözüküyor üç tane eğri sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar, e, Simulink dosyasına e, dışarıdan data aktarımı ile ilgili son örneğimizi de e, giriş beş S L X adlı dosyayla vereceğiz. E, önce müşterinin ne istediğine bakalım. Arkadaşlar, müşterimiz iki işaretin çizilmesini, tanınmasını istiyor Simulink tarafından. Birinci işaret üç sinüs omega t. E, diğer işaret de dört kosinüs iki omega t. Yani gördüğünüz gibi hem fonksiyon hem de frekansları farklı. Bu iki işarette omega dediğim şey arkadaşlar, e, Command Window ortamında ben iki pi çarpı elli dedim ve şu anda gördüğünüz gibi omega tanımlı. Dolayısıyla bana omega'nın değerinin ne olduğunu sormuyor. Artık Command Window'dan bu detayı okuyacak. Arkadaşlar, bu iki işareti e, Simulink dosyasına tanıtmam lazım. Dolayısıyla önce bu dosyayı oluşturuyorum. Bakın import bloğunu koydum. Scope'u koydum. Import'un arkadaşlar iki tane işaret, gördüğünüz gibi iki tane işaret var burada. üç sinüs omega t ve dört kosinüs iki omega t. Dolayısıyla iki işaret olduğu için, iki tane import olmadığı için, bir tane import kullandığım için bu da signal attributes e, penceresine iki yazacağım. Eğer bu bir yazarsanız hata verir. Dolayısıyla şu anda iki işaretin olduğunu tanıttım. Şimdi gelelim ayar penceresi, Configuration Parameters penceresi arkadaşlar. Bakın solver'ımız sıfırdan sıfır nokta sıfır ikiye kadar e, zaman aralığımız. Data import export'a bakalım arkadaşlar. Bakın input'ı tikledim. E, köşeli parantez içinde ve tırnak içinde üç sinüs omega t boşluk dört kosinüs iki omega t. Dolayısıyla şurada görmüş olduğumuz arkadaşlar, bakın şurada görmüş olduğumuz iki işareti şu anda Simulink'e input komutu üzerinden tanıtmış oldum arkadaşlar. Eğer eğer ilk koşullar varsa arkadaşlar, eğer ilk koşullarda varsa işaretle ilgili, o zaman şurada görmüş olduğumuz e, initial state kısmını arkadaşlar şuraya köşeli parantez içinde e, kitabınızda belirtildiği gibi ilk koşulları yazabiliriz. Şu anda ilk koşul olmadığı için burayı aktif hale getirmedim sevgili arkadaşlar. Şu halde bakın e, data import export'ta şu ifadeyi girdim. Biliyorsunuz durum states ve output'ları istersem yazarım, ister yazmam. Şu anda çıkışları ve durum değişkenlerini çıkış olarak görmek istedim. Bak, bakın gördüğün gibi formatımız dataset olarak seçtim. Çünkü daha önceden diğer format tiplerinin arkadaşlar her birine bir örnek yapmıştık. Bu da son örnek dataset örneği olacak. O halde bu ayarları da yaptım arkadaşlar. Başka da bir ayar yapmama gerek yok. Çünkü omega, buradaki omega tanımlı. T zaten solver seçeneğinde sıfırdan iki pi sıfır ile sıfır iki saniye arasında tanımlamıştım. Dolayısıyla artık buradan çıkıp dosyayı çalıştırabilirim. Eksik bir şey yok arkadaşlar. Çalıştırıyorum.
Evet, scope'da iki tane eğri görmem gerekiyor arkadaşlar. Sizin e, ders notunuzda e, şekil bir yetmiş birde bu arkadaş verilmiş. Bu eğri sizde var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, son örneğimizde de e, dataset yapısını kullanarak iki işareti scope üzerinden Simulink dosyasına tanıdı, tanıtıldığını göstermiş olduk. Evet, bu tanıtım işlemleri böylece hem e, array formatıyla, hem structure formatıyla, hem structure, structure with time formatıyla, hem de dataset formatıyla e, değişik örnekler yaparak Simulink dosyasını dışarıdan data aktarımının örneklerini tamamlamış olduk arkadaşlar. Arkadaşlar, e, devredeki çıkış değerlerinin <clears throat> e, mutlaka scope ekranında gözükmesi, gösterilmesi gerekmeyebilir. E, Simulink'in buna yönelik alternatif e, çözüm yöntemleri de var. Örneğin bir tanesi de Simulation Data Inspector e, penceresini kullanmak. E, bununla ilgili olarak e, kitabımızda e, sayfa otuz yedide arkadaşlar şekil bir yetmiş dörtte e, gerekli e, ortam görüntüsü verilmiş. Buraya nasıl ulaşacağız arkadaşlar? Önce e, burada bir hatayı düzeltelim. E, burada giriş beş S L X dosyası yazıyor arkadaşlar. Bu dosyanın ismi yanlış olmuş. Buraya devre alt çizgi ölçüm S L X gelecek. <clears throat> Burası yanlış olmuş arkadaşlar kitabınızda. Bunu lütfen düzeltin. Şimdi ben bu dosyayı açıyorum arkadaşlar. Devre ölçüm dosyasını. Bu yine sizin indirdiğiniz şeyde var arkadaşlar. İndirdiğiniz dosyalar içinde bu dosya var. Bunu açalım. Gördüğünüz gibi. Sonra bunu ben çalıştırayım arkadaşlar. Önce ayarlarına bir bakalım. O D kırk beş üzerinden gidelim. Configuration Parameters'e geçelim arkadaşlar. Bakın ee, Data Import Export'ta arkadaşlar bakın burada States'te e, Output ve States seçeneklerini e, tiklemişim ve Record Logged Workspace Data in Simulation Data Inspector. Burası çok önemli arkadaşlar. Buraya tikleyeceksiniz. Simulation Data Inspector alt penceresinde Record Logged Workspace Data in Simulation Data Inspector e, tikleyeceksiniz bu seçeneği ve OK deyip çıkacaksınız ve devreyi çalıştıracaksınız arkadaşlar. Çalıştıralım. Devrenin çalışması sona erdi arkadaşlar. Şimdi geliyoruz. Bakın burada Data Inspector şeyi var, tuşu var arkadaşlar. Bu e, tuşa basın. Bir pencere açılacak karşımıza. Bakın arkadaşlar, bu pencerede X out seçeneği var. Bu seçeneğin içine eğer şuradaki oka tıklarsanız bir alt seçenekler çıkıyor. State Space. Buna da tıklayın. Bakın üç tane e, <clears throat> eleman var. Normalde <clears throat> bunlar e, tikli değildir arkadaşlar. Hangilerini görmek istiyorsanız onlara tikleyerek kaç tane çıkışımız var? üç tane çıkışımız var arkadaşlar. Bakın dikkat edin.
üç tane çıkışı aynı eğri üzerinde görmeniz mümkün. Gördüğünüz gibi hiçbir scope ekranını kullanmadan devrenin e, Configuration Parameters e, penceresinde e, Data Import Export arayüzünde e, az önce anlattığım ayarları kullanarak, bu ayarlar arkadaşlar kitabınızda şekil bir altmış yedide de verilmiş. E, buraya bakarsanız göreceksiniz bu ayarları. Dolayısıyla böyle bir seçeneğinizin olduğunu da unutmayın. Mutlaka ben bir devrede scope kullanarak e, değişkenleri e, izlemek zorunda değildim. Başka bir seçenek olarak da Simulation Data Inspector alt penceresi olduğunu arkadaşlar unutmayalım. Arkadaşlar e, aynı yaptığımız çalışmaya benzer bir başka imkan daha var. Bu açıdan Data Inspector butonunu e, daha yakından incelemek için sayfa otuz sekizde Data Inspector butonu altı bir alt başlık oluşturmuşum. Şimdi arkadaşlar az önce bahsettiğim devre ölçüm e, dosyasını arkadaşlar O D kırk beşe gelelim. Yine Configuration Parameters e, ayarlarına girelim arkadaşlar. Yine Data Import Export'a gelelim. Fakat burada az önce biliyorsunuz Record Logged Workspace seçeneği vardı. Bunu tıklamıyorum. Herhangi bir çıkışa da işaretlemiyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Okeyliyorum bunu. Ve dosyayı çalıştırıyorum. Pardon, dosyayı çalışmadan önce şu işlemi yapıyorum arkadaşlar. Bakın. Şu e, şeye tıklıyorum. E, kola. E, scope koluna. Bakın burada bir mavi bir şey, bir üç tane ok, dört tane ok belirdi arkadaşlar. Gördünüz mü? Buradan şunu tıkladığınız zaman arkadaşlar, bakın bunu tıklıyoruz. Şunu tıkladığınız zaman bakın şurada arkadaşlar bir radar işareti gibi gördünüz mü? Bir işaret belirdi. Benzer şeyleri ben burada az önce yaptım. Bakın tekrar söylüyorum. Şu işarete disable logo enable olması lazım. Çünkü daha önceden yaptığım için bunu e, enable e, data logging'e tıklayacaksınız. Aynı şekilde arkadaşlar burada da enable data logging'e tıklayacaksınız ve aynı şekilde burada da enable, yani tüm işaretlerin taşındığı yerlerde arkadaşlar önce bunu aktif hale getiriyorsunuz. Bu e, şeyi arkadaşlar e, scope bağlantısını mavi renkli. Sonra üzerinde oluşan e, şeyi e, dört noktanın içine tıklayarak Enable Data Logging seçeneğini tıkladığınız zaman arkadaşlar şu görmüş olduğunuz radar işareti gibi, dalga işareti gibi, e, bu cep telefonlarımızda olan biliyorsunuz internet işareti gibi e, işaret beliriyor. Bu işaret belirledikten sonra arkadaşlar dosyayı tekrar çalıştıralım. Bakın izleyin. Run dedim. Dosya çalıştı. Tabii hangi işareti görmek istiyorsanız arkadaşlar, ben burada bu scope'u, şu scope'u, yani toplam dört tane scope'un girişlerine bu işlemi yaptım ama siz merak ettiğiniz herhangi birisini de yapabilirsiniz. Dördünü yapmak zorunda değilsiniz. Şimdi arkadaşlar çalıştı ve çalışma sona erdi. Bakın da Data Inspector'a geldim sevgili arkadaşlar.
Bahsettiğimiz e, ortama. Şimdi arkadaşlar bakın da X out var burada, gördünüz mü? X out'u tıkladık. Bu da state space'ler geldi. Bakın burada e, hangisine tıklıyorsam ekranda o çıkacak. Bakın çünkü izleyin. Bakın bir tane değişken çıktı. Bir tane daha tıkladım. Diğer değişken de çıktı mavi renkli. Bir tane daha tıkladım. Kırmızı renkli diğer değişken çıktı arkadaşlar. Üç tane değişken var. Şimdi biz bunları şurada görmüş olduğumuz e, layout butonunu kullanarak şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Bakın üç tane var burada, değil mi? Ben dört tane pencere oluşturayım. Burada bakın. Şimdi ben ne yapıyorum arkadaşlar? Diyelim ki şu, bakın burada bu bölge mavi şu anda. Yalnızca orada bir tane çıksın istiyorum. Bunu gösterdim mesela. State Space biri burada gösterdim. Buraya tıklıyorum arkadaşlar. State Space biri ikiyi burada gösteriyorum. Buraya tıklıyorum. Üçüncüyü burada gösteriyorum arkadaşlar. Üçüncüyü burada gösteriyorum. Her üçünü de burada gösteriyorum. Her üçünü de bakın. Ekranı gördünüz mü arkadaşlar? Dolayısıyla ben istediğimi e, şuradaki layout seçeneği yardımıyla e, yardımıyla istediğim büyüklükte birisini üstte, ikisini alta, e, iki, ikisini sola, birisini sağa şeklinde değiştirebilirim veya değişik alternatifler var burada. Hangisini tıklarsanız o olur. Arkadaşlar bunun dışında burada değişik e, çizim seçenekleri var. Burayı biraz kurcalamanızda fayda var. Bu büyütme, küçültme, bu zoom daha çok küçült ya da daha büyüt bu pencereler arkadaşlar. Böyle bir seçeneğiniz olduğunda bilin. Biraz kurcalamakta fayda var bunu. Çok da fazla detay inecek kitabımızda yer yok. Çünkü konu çok. O yüzden şu anda e, bu kadar bilgiyi ben yeterli görüyorum. E, gördüğünüz gibi ben scope ekranını kullanmadan herhangi bir e, koldaki herhangi bir devre kolundaki işareti rahatlıkla arkadaşlar e, şey yapıp e, bakın buraya dikkat edin. Burada scope yok. Bakın gördünüz mü? Burada beliren herhangi bir e, işareti rahatlıkla şeyin üzerinden okuyabiliyorum e, ve ekrana çizdirebiliyorum sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar buraya kadar simulation e, arayüzünde hakkında size bilgiler verdik. Şimdi bunun dışında debug, modeling, format, apps gibi arayüzler de var. Şu anda debug arayüzündeyiz arkadaşlar. E, bu da kitabınızda debug arayüzü sayfa elli yedide e, açıklanmış. E, bu da diagnostics, e, diagnostics e, butonuna bastığımız zaman arkadaşlar burada çıkan seçenekler üzerinden Simulink dosyasının hata analizine ilişkin ayarlara ulaşılır sevgili arkadaşlar. Information Overlays butonuna bastığımızda arkadaşlar çıkan seçenekler, işte bakın Blocks, Sample Time, Library Links, Signals, Ports gibi burada çıkan birçok seçeneklere detaylı e, ulaşma şansınız var. Hangisine bloklara girmek istiyorsunuz, örnekleme zamanını belirlemek istiyorsanız, Library Links'e ulaşmak istiyorsanız vesaire, bu imkanınız var. Bu da Simscapes seçeneğimiz var sevgili arkadaşlar. Burada e, çeşitli istatistik bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Burada Trace Signal, Comment Out, Output Values gibi değerler var e, arkadaşlar. Bunlar da fare yardımıyla seçilen işaret hakkında çeşitli isim, işlemlerin, işaret değerlerinin bulunması, ekran üzerinde gösterimi ve iptali gibi imkan sağlarlar. Burada pause time var. Dosyanın hangi saniyede çalıştırıldıktan itibaren hangi saniyede geçici olarak durması istiyorsunuz, buraya yazdığınız saniye değerinde dosya geçici olarak durur sevgili arkadaşlar. Böyle imkanımız var. Şimdi arkadaşlar e, mesela diyelim ki voltage e, ölçüm bloğunun çıkışına tıkladık. Bakın burada signal seçeneği ortaya çıktı. Bu tıklamadan arkadaşlar bu signal seçeneği yoktu. Tıkladık, çıktı ve buraya tekrar tıklıyorum. Bakın arkadaşlar, izleyin. Burada add breakpoint seçeneği var arkadaşlar. Burada add breakpoint seçeneğinde sevgili arkadaşlar e, simülasyonun hangi zaman zarfından büyükken e, pause yapılacağı, yani geçici olarak durdurulacağı, hangi zamana büyük ve eşitken durdurulacağı, hangi zamanda durdurulacağı, hangi zamana yaklaşık eşitken durdurulacağı gibi seçenekler var. Burada hangisini seçerseniz sevgili arkadaşlar, buraya yazdığınız saniyede bu şarta uygun e, zamanda, buraya şimdi saniye yazıyorsunuz arkadaşlar. Geçici olarak bu şartta, lojik olarak bu şarta sahip olan zaman diliminde bu dosya geçici olarak e, duracaktır. Pause olacaktır yani. Arkadaşlar, şimdi de modeling arayüzüne bakalım. Kitabınızda sayfa elli sekizde bu yüzden bahsediyorum. Ee, bu arayüzde Model Advisor gördüğünüz gibi seçeneği kullanılarak modelleme kurallarına ve standartlarına uygunluk için model kontrol edilir. Find seçeneği kullanılarak Simulink dosyası içinde yer alan blok ve değişkenler aranır. Compare seçeneği kullanılarak belirtilen dosya ve klasörler arasındaki farklar bulunur. Aynı zamanda modelin gerektirdiği dosyaların listesini içeren bir bildirim dosyası oluşturulur. Environment seçeneği kullanarak Model Browser, Explorer Bar, Zoom gibi çevre bilgilerine ulaşmak mümkündür. Model Data Editor seçeneğiyle açılan pencerede modele ilişkin dataya ulaşılabilir. Model Explorer seçeneğiyle modele ilişkin arka plan bilgilerine ulaşılır. Bu seçeneğin yanında yer alan oka tıklanarak açılan pencere üzerinden Favorites, Data Repositories, Data Management, System Design seçeneklerine ulaşılarak bu seçenekler üzerinden diğer ortamlara geçiş sağlanabilir. Model Settings seçeneği üzerinden Configuration Parameters ayarı üzerine ulaşılabilir.
Insert Subsystem ifadesinin yanındaki oka tıklanarak açılan pencere üzerinden çeşitli ortamlarda yer alan alt sistem bloklarına ulaşılabilir. Simulink dosyası Run butonuna basılarak ilk kez çalıştırıldığında derlenir, compile olur. Hatalar varsa bulunur ve gösterilir. Eğer hata yoksa derlemenin ardından çalışmaya başlar. Fast Restart, e, Restart butonuna basılarak aktif hale getirilirse ilk çalışmadan sonraki Run butonuna basılarak yapılacak çalışmalarda derleme işlemi yapılmaksızın dosya direkt olarak çalışmaya başlar. Böylece derleme için tekrar zaman kaybedilmemiş olur arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi de format arayüzüne bakalım. Burada gördüğünüz gibi e, çeşitli seçeneklerimiz var. Bunları sayfa elli dokuzda size açıkladım arkadaşlar. E, eğer Screenshot butonu tıklanırsa şurada arkadaşlar, açılan alt pencere yardımıyla Simulink dosyasının görüntüsü bitmap ve benzeri formattaki programlara taşınır. Yani dolayısıyla resim çekip başka bir ortama taşıyabiliyorsunuz. Show Mark seçeneği seçeneği tıklandıktan sonra Simulink dosyasına fareyle dokunulduğunda dosyada dokunulan yere arzu edilen ifade yazılır. Mesela arkadaşlar ona dokundum ve şuraya tıkladım. Bakın şuraya istediğim şeyi yazmaya başlıyorum artık. Gördünüz mü? Yani istediğim ifadeyi yazabiliyorum. Bunu gösterdik. Ee, Auto Arrange seçeneği tıklanıldığında arkadaşlar formatta Auto Arrange, bakın şurası. Simulink dosyasındaki blokların düzeni otomatik olarak değiştirilir. Show Markup seçeneğine tıklanıldığında arkadaşlar biçimlendirme ek açıklamaları göstermek veya gizlemek mümkün olabilir. Background seçeneğine tıkladığınızda arkadaşlar hangi rengi seçiyorsak seçtiğimiz bloğun rengini değiştirebiliyoruz. Örneğin arkadaşlar bunun rengini bakın kahverengi seçtim. Background seçeneği aynı şekilde. E, foreground seçeneği tıklandıysa açılan renk penceresinde uygulanan renk seçiliği ilgili Simulink bloğunun çerçeve rengi değiştirilir arkadaşlar. Bu, bu kendisini, bu da çerçeve rengini değiştiriyor arkadaşlar. Foreground. Ee, Shadow seçeneği kullanıldığında arkadaşlar gölgeli hale geliyor seçtiğimiz blok Shadow seçeneğiyle arkadaşlar. Başka bir e, imkan da şu: bloğu doksan derece sola döndürmek, doksan derece sağa döndürmek e, seçenekleri burada söz konusu. E, bu işte arkadaşlar e, iki tane e, blok ön, ön, yan yana ise öne ise hangisini öne getirileceğine karar veriyorsunuz. Birisini arkaya at, birisini öne at anlamına geliyor. Add Image to Block seçeneği var arkadaşlar.
Bakın şu anda aktif halde değil. Add Image to Block seçeneği. Bu e, seçenek yardımıyla bloğun görüntü ayarları değiştirilebilir. Başka bir resim getirebiliyorsunuz arkadaşlar bloğa. Yani bu resmi beğenmezseniz başka bir resim getirebiliyorsunuz. Sonra e, name on'la e, ismi, e, bloğun ismini değiştirebilirsiniz. Ders mesela name on şu anda aktif scope yazıyor arkadaşlar. Bak name off yazacağım. Kaldı. Bak ne şey gitti. Dolayısıyla blok ismini ortadan kalkmasını istiyorsanız name off seçeneğini kullanabilirsiniz. Flip name seçeneği var arkadaşlar. Burada bir de. Bu da flip name seçeneği. Bu da scope yazacağına üstte mi yazsın, altta mı yazsın? Yani bunun yerini değiştiriyorsunuz. Bakalım burada önce şu onu on yapalım. İsim arkadaşlar. Önce göstersin. Bakın scope yukarıda. Şimdi ben diyorum ki buna flip name yap. Bakın scope yazısı aşağı indi. Bazen e, önemli olabiliyor. Birçok ifade yan yana gelirken ayırmak gerekebiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla format e, şeyinin e, arayüzünün böyle seçenekler var. Biraz kurcalarsanız daha çok bilgi sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Bir başka alt pencere arkadaşlar Apps alt penceresi. Buradan e, icon'ını gördüğünüz e, toolbox'ta da çok rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Size ciddi bir zaman kazandıracaktır. Şimdi arkadaşlar e, bakın burada e, voltmetreye bastım. Blok yazısı çıktı ama ben burada direnç elektriksel malzeme dirence tıkladığımda bakın blok Simscape block seçeneği ortaya çıkıyor. Arkadaşlar buna dikkat edin. Buna basmadığım sürece bu aktif hale gelmiyor. Arkadaşlar e, burada bakın Go to Library var. E, bu şekilde e, Simscapes bloklarına ulaşmak istiyorsanız bu seçenek üzerinden çok rahat ve hızlı şekilde bu Simscape bloklarını, çünkü elektrik elektrik mühendisliğinde çok önemli bir e, şeydir, toolbox'tır. Buraya rahatlıkla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar ben Go to Library seçeneğine tıkladım ve karşıma gördüğünüz gibi elektrik malzemelerin yüklü olduğu Simscapes blok ekranı rahatlıkla çıktı. İstediğim malzemeyi buradan artık kullanabilirim. Arkadaşlar burada Scopes var. Bakın Scopes. E, bunu tıklayınca burada Scopes arayüzü ortaya çıktı. Bu Scopes arayüzü üzerinden arkadaşlar burada çeşitli ayarlar yapabiliyorum. İsmini değiştirebiliyorum. Ee, biraz kurcalamakta fayda var. Kaç tane input var? Mesela burada iki tane input var. Eğer üç tane yazarsam burada üç tane giriş olacak arkadaşlar. Giriş sayısını arttırabiliyorum, değiştirebiliyorum sevgili arkadaşlar. Eğer arkadaşlar e, Simscape bloklarının dışında örneğin A C Voltage bloğa tıklarsanız bakın burada blok seçeneği çıkıyor arkadaşlar. E, blok seçeneğine tıkladığım zaman burada seçilen blokla ilgili birçok ayarlar var.
Bu pencerede yer alan Edit Mask seçeneğine tıklandığında şekil yüz altıda gösterilen seçilen bloğa ilişkin maske ayar pencerelerine ulaşılır. Add Image seçeneği kullanılarak seçili bloğun görüntüsü değiştirilir. Mask Parameter seçeneği ile seçili bloğun parametre ayar pencerelerine ulaşılır. Look Under Mask seçeneği ile seçili bloğun iç yapısına ulaşılır. Şekil yüz beşte Auto Name seçeneğinin yanındaki ok üzerine tıklanıldığında açılan pencerede Auto Name blok adını gizli olarak gösterim seçeneği, Name On blok isminin her zaman açık olarak gösterildiği seçenek ve Name Off blok isminin gizli tutulduğu seçenek ifadeleri yer alır. Eğer seçilen blok Simscape bloğu ise, ise bu bloğun üzerinde fareyle tıklandığında şekil yüz beşteki blok ifadesi yerini şekil yüz yedide gösterilen Simscape blok ifadesine bırakır. Burada Go to Library ifadesinin yanındaki oka tıklandığında açılan alt pencere, pen-, alt pe-, seçenek penceresi üzerinden de Simscape kütüphanesine rahatlıkla ulaşılabilir. Arkadaşlar böylece, e, global olarak Simulink'in tanıtımı ile ilgili, e, bilgiler verdim. Artık bundan sonra Simulink modelini oluşturacağımız, e, ikinci bölüme geçeceğiz. E, hepinize başarılar diliyorum.